Ben Berat, bugün videomuz sizlerle tekrardan bir şeyler yapıyoruz. Dünkü videomda arkadaşlar şey yapmıştık yani Netwing. İşte bugün onu detaylı anlatıyorum. Bakın normalde takımdaki rakip düz gider değil mi? Nereye vurursanız nereye gider. Şimdi şu gördüğünüz artı butonuna bir kez tıklayıp vurduktan sonra gördünüz mü? Bu iOS'larda daha iyi çalışıyor bu arada yani. Gördünüz. Mesela bunu deneyelim. Gördünüz. Bakın. Şimdi şuraya atıyorum. Gördün mü bombası? Yani bu bence güzel bir şey. Yani hile de değil bu. Bu hile diye de geçmiyor bu arada. Yani bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hile diyenler varsa. Heh. Tamam, geliyorum. Gördünüz mü? Bak. Gördünüz mü? Bakın. Harbiden çok iyi bir şey. Ama tabii bunu ben ne için yükledim? Böyle çok ihtiyacım olduğu için yüklemedim. Mesela şurada deneyelim. Oraya vuruyor lan. Orada olmuyor demek. Ha. Telefonu görüyor musun? Çöküyor çöküyor. 15 FPS ama. Felaket gibi oğlum. Şu an arkadaşlarım yok arkadaşlar. Bak, yani çok kötü bir diyalog oldu ama şeyden dedim yani. Bunu arkadaşlarımla denemek istiyorum. Onlar da müsait. Bunu bir 5 yani bunun yayından 30 dakika sonrasında yapacağım. O arkadaşlarımla deneyeceğim işte mesela falan. Görüşürüz. Bay bay. Videolar like etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.